Yolculuk bir sahil kenarına doğru olacak. Bugün hava yağmurlu, yerler biraz ıslak. Çok fazla basmayacağız zaten. Şimdi Clio'yu kullandım bu hafta. i20'yi kullandım. Şu an bu araba çok değişik geliyor. Dün evin önüne bir tane araba yanaşmıştı. Fiat Egea manuel. İşte i20'de tam böyle evin garajındaydı. Garajın önüne yanaştırmış adam arabayı. Dedi sen de alıver yeğenim dedi arabayı. Egea manuel. Tabii otomatik vites kullanmaya alışınca 2-3 gün boyunca Egea'ya bindim. Geriye takıyorum, Egea'da geçmiyor. Cartlıyor araba falan. Ondan sonra dedim he, bunlarda debriyaj vardı. Yani çok ilginç oluyor arkadaşlar, onu söyleyeyim. Hani debriyajsız bir arabadan debriyajlı bir arabaya geçtiğiniz zaman cidden çok farklı oluyor. Mesela Clio ile i20'nin direksiyonu bunun direksiyonuna göre biraz daha etliydi falan. Hele Clio'nun direksiyonu bayağı iyiydi. Ama bu biraz daha ince kalıyor tabii. Ya aralarında model yılı da var. Onlar şimdi 2022 model arabalar. Biz 2010 model bir araba. Kıyaslayacak olursam şöyle bir kıyaslama yapabilirim. Hyundai i20 Clio'ya göre kötü bir araba. Hangi paketi? 1.4 atmosferik 100 beygirlik 6 ileri otomatik vitesli Hyundai i20 abi 1.0 TCE en boş paket Clio'ya göre bence kötü bir araba. Neden diyeceksiniz? Clio'nun bir kere yol tutuşu i20'ye göre daha güzel. Yol sesi i20'ye göre daha az. Ve duruş olarak da, duruş zaten öznel bir şeydir. Kişiden kişiye göre de değişir. Ama nesnel olarak, motor olarak olsun, şanzıman olarak olsun i20'ye göre kat ve kat daha güzel bir araba. Şimdi ilerideki bir düzlük var. Mesela o düzlükte Clio'yu da denedim, i20'yi de denedim. i20 o düzlükte 1.4 atmosferik olan i20 en fazla 160 yapıyor, 160'ta tıkanıyor ama Clio 170-180'leri görmeye çalışıyor. Yani görüyor da. Görmeye çalışıyor demeyelim, görüyor da. Yani durum böyle olunca benim Clio alıp baktığım zaman daha çok hoşuma gitti. Clio ile bakın o kadar sert virajlara girdim. Hiçbirinde ESP açmadı ama Hyundai i20 ESP açıyor abi. Yani Hyundai i20'nin yol tutuşu Clio'ya göre biraz daha kötü. Ama şöyle de bir fark var. Yol tutuş konusunda şunu şey yapamam. Clio'nun jantları biraz daha büyüktü i20'ye göre. i20'de o kara jant dediğimiz teneke jantlardan vardı. Yani o sebepten dolayı da Clio'nun yol tutuşu biraz daha iyi olabilir ama direksiyon hissi olarak bakıldığı zaman Clio bana daha iyi hissettiriyor. Hani virajlarda olsun, gazlarken olsun Clio daha iyi hissettiriyor. Arabanın yola biraz daha tutunduğunu hissediyorum.
Fren olarak baktığımız zaman i20 ile Clio arasında şöyle bir fark var. Clio'nun frenleri i20'ye göre daha iyi abi. Şimdi bu videoda i20'yi gömme videosu değildir ama yani Clio'da mesela frene bastığım zaman böyle fren pedalı dolu dolu geliyor, tamam mı? Ama i20'de frene bastığım zaman böyle ya basıyorum lan sanki tutmuyor gibi. Daha fazla daha fazla basıyorsun, bayağı basman gerekiyor. Clio'da mesela i20'deki kadar frene bastığım zaman Clio direkt çakıyor olduğun yere. O çok güzel. Yakıt konusuna gelecek olursak tabii ki de 1.4 atmosferik bir araba. 1.0 turbo benzinli bir araba. Clio basmadığın zaman <coughs> aynı yakıyordu. Karışık kullanımda mesela i20 8.3 yakıyordu. İşte basıyordum, duruyordum falan. Uzun yolda tabii ki de i20 8.3 yakıyordu. Çok fazla şehir içi deneyimim olmadı i20 ile açıkçası. Clio ise 7.6'larda falan geziyordu. i20'yi kullandığım standartlarda kullandığım zaman. Arada güzel bir fark var. Yani Clio tabii ki de turbo benzin olduğu için devir aralıkları da gayet iyiydi. O yüzden biraz daha iyi gidiyordu. Başka aklıma gelen bir şey, şunu söylemek istiyorum. Mesela i20'nin görüş alanı benim daha çok hoşuma gitti. Clio'nun biraz kör noktası var gibi. Hani Clio biraz daha bana basık geldi iç ambiyans olarak. Bir de Clio'nun içi dar abi. Hani yani kim ne derse desin i20'nin içine oturduğunuz zaman mesela göğüs bakımından olsun, genişlik bakımından olsun i20'nin içi daha rahat. Ama Clio'nun içinde böyle bir gömülüyorsun. İşte her şey sana doğru geliyor. Yani Clio biraz daha sürücü odaklı. i20 ise biraz daha aile odaklı diyebiliriz bu konuda. Clio ve i20 konusunda söyleyeceklerim hemen hemen yani bu kadar. Bir de şunu söylemeden edemeyeceğim abi. Bak Clio'da LED farlar vardı. Çok güzeldi. Yani i20'de hala halojen farlar falan vardı. O çok kötüydü bir kere. Clio'da mesela ESP tuşu yoktu ama i20'de bir ESP tuşu vardı. O da güzeldi. Mesela i20'nin artı yönü bu. i20'nin artı yönü ne biliyor musunuz arkadaşlar? Ben size onu söyleyeyim. Şimdi 1.0 turbo benzinli bir arabada hani turbodan dolayı belki bir sıkıntı yaşayabilirsiniz. Ama i20'de mesela turbo yok. Bildiğimiz atmosferik bir motor. O yüzden sıkıntı yaşama olasılığınız çok düşük. Şanzımana baktığınız zaman CVT şanzıman, Clio'da Xtronic bir şanzıman var. Hani diyeceksiniz ki Xtronic çok fazla sıkıntı çıkaran bir şanzıman mı? Değil. Ama baktığınız zaman CVT bugün tüm piyasalarda sıkıntı çıkarmayan bir şanzıman olarak bilinir. Aynı zamanda atmosferik motorda sıkıntı çıkarmayan bir motor olarak bilinir. Çünkü turbosu yok. Çok basit motorlar. Hani baktığınız zaman i20 hani başıma dert açmasın abi. Ben yolda 100-100 giderim. O bana yeter. Bakın i20 160-170'lere çıkmıyor demiyor. Çıkıyor. Ama öyle bir bağırıyor ki araba. Clio da bağırıyor o hızlarda ama Clio'nun o hızlara çıkışı daha rahat oluyor. Tırcı dayı şu an bana küfrediyor, sövüyor olabilir ama neyse geç dayı geç. Sen beni bir geç.
Çok yakın geçiyorsun ama. Yani Clio da çıkıyor mesela. Clio daha rahat çıkıyor i20'ye göre. Ya o da turbonun farkından dolayı. Yani şu 3 günde mesela turbonun farkını çok iyi anladım. Ben normalde bu zamana kadar hep atmosferik bir araba kullanmıştım. 1.4 Hyundai i20, pardon, Hyundai Accent Era'yı kullanıyordum. Bazen böyle turbolu araçlar falan kullanıyordum ama çok uzun kullanmadığım için çok fazla bir fark benim açımdan söyleyeyim oluşturmuyordu diyeyim. Ama şimdi böyle 2-3 gün bir turbo benzinli araba kullanıp ondan sonra bir de atmosferik i20 kullandığım zaman şeyi çok iyi fark ettim. Yani turbonun çok önemli olduğunu fark ettim. Herkes şey der ya hani bak atmosferikte bastığın zaman falan hani bir şey yok, turbo lagı falan yok. Turbosuz araçlar olduğu için bunlarda turbo lagı yok. Mesela bakın, mesela for example şu an 2500 devire yakın bir devirde gidiyoruz. Bastım. Bak hemen alıyor. i20'de pardon. Clio'da şöyle bir şey oluyordu. 1.0 turbo benzinli olduğu için basıyordum. Bir turbo gecikmesi geliyordu. Ondan sonra yapıştırıyordu ama mesela. Çok hoştu. Yani o turbonun girişi çok güzel bir şey. Yani anlatılmaz yaşanır ya. Hani atmosferik araba tamam yüksek devir çeviriyor falan. Devir çevirdikçe hızlanıyor ama atmosferik arabanın güzelliği ben size şöyle söyleyeyim. 1.6, 1.8 atmosferiklerden sonra başlıyor bence atmosferin güzelliği. Yoksa 1.4 atmosferik ya da 1.0 atmosferik yani bakıldığı zaman performans açısından benim için düşük arabalardır. Öyle söyleyeyim. Bak bu da 1.4 atmosferik. Hani kendi arabam da öyle. Ama performans açısından düşük abi. Şimdi kendi arabam diye övmeye gerek yok. Performans açısından düşük. Tercih olarak ben işte gençlerin abi Clio tercih etmesini isterim. 1.0 turbo benzin gayet yeterli gelir usta. Ha, ama diyorsan ki ya ben sorunsuz olsun benim için. Önemli olan o. Ben zaten hız yapmıyorum. Diyorsan da o zaman şey alınabilir. i20 alınabilir. O zaman i20 alınabilir. i20'de rüzgar sesi biraz daha fazla. Yol sesi biraz daha fazla geliyor. Jantları mesela Clio'ya göre küçük olmasına rağmen. Ama sorunsuz mu? Sorunsuz da. Yani Clio da sorunsuz bir araba. Ama turbo işin içine girdiği zaman her zaman için insanların kafasında bir soru işareti olabiliyor. Hani onu da şey yapmak lazım. Hesaba katmak lazım. Yalnız abla Micra'yla şu an öyle bir gaz basıyor ki helal olsun abla sana. Hani virajda ne yapacaksın merak ediyorum. Oğlum araba çok sallanıyor ya. Virajda ne yapacaksın çok merak ediyorum abla gerçekten. Bak abi araba niye öyle sallanıyor ya? Rüzgar mı var? Yok. Çok fazla rüzgar da yok aslında. Ben şuradan döneceğim abi.
Abla değişik gidiyor yani o. Evet. Karşımızda ezeli rakibimiz Symbol var. Symbol. Simbol. Renault. Yani Renault'a karşı kötü algım kalmadı Clio'dan sonra, öyle söyleyeyim. Hani Clio fanatikliği biraz da başladı yani. Ne yalan söyleyeyim. Clio güzel arabaymış usta. Yani hala böyle Clio'ları, Renault'ları küçümseyen adamlar var ama motor bakımından, şanzıman bakımından bence mükemmel arabalar. Abla yani biraz yürüsen de ben de hani seni sollasam mı? Yani ne yapsak? Yürüyelim mi biraz? Güzel olur gibi ha. Yok dayıymış ya Allah. Adama da abla dedik. Dayı hiç yürümüyordu. En azından bir yüz yap yani. Ana yoldayız yani. Neyse. Valla Clio macerası bu şekildeydi. Bir uzun yolum da oldu. Yaklaşık Bilecik'e gidip geldim. O Adapazarı'nın oradaki virajları bilenler bilir. Cidden güzel virajlardır. Gece yolculuğu yaptım. Gece yolculuğu bana her zaman için gündüz yolculuğuna göre biraz daha şey geliyor. Sıkıntılı geliyor. Görüş açısı olarak. Bir de benim gözlerde de biraz sıkıntı var. O yüzden sıkıntı yaşıyorum. Severim gece yolculuğunu ama biraz daha sıkıntılıdır benim için. Mesela Clio'nun farları olsun, aydınlatması olsun. Mesela Bilecik'e gittiğimdeki o yolu eğer bir i20 ile gitseydim beni daha çok yorardı. Çünkü farları cidden yetersiz abi. Bana çok yetersiz geldi i20'nin farları. Yani 2022 model bir arabada hala halojen far kullanılması bilmiyorum. Bana çok etik gelmiyor. He, şimdi 2022 model. Model yılından konu açılmışken şu var. Clio'nun abi arka camları hala çevirmeli usta. Bak adam double tape'ini koymuş, tamam mı? Yani güzel bir teyp koymuş diyeyim. Double tape o arabaya son anda eklenmişti. Güzel bir teyp var arabada falan. Motor desen çok günümüz koşullarına uygun bir motor. Çok yenilikçi bir motor. Ama arka camlar çevirmeli usta. i20'nin arka camları şeydi mesela, elektrikliydi. Yani 2022 senesinde hala arka camların çevirmeli veya elektrikli olması yani çok büyük bir soru işaretidir. Hani arkadaşlarımın yanına da gittim ben o arabayla. Çok büyük dalga konusu oldu. Hala arka camlar hani çevirmeli mi falan filan diye. Yani Clio'nun bu tarz sorunlarını artık çözmesi lazım diye düşünüyorum. Mesela Clio'da biraz da ergonomi sorunu var abi. Nasıl bir ergonomi sorunu var? Ya bugün herkes gazlıyor ya. Oğlum atmosferik arabaya geçen herkes gazlıyor. Biz de biraz çökelim bari. Ergonomi sorunu nasıl bir ergonomi sorunu diyeceksiniz. Yürüyelim de şöyle. Ya adam şimdi bakın. Normalde bu el freninin şoföre yakın olması gerekir değil mi? Adam el frenini şoförden uzağa koymuş. Bardaklıkları şoföre yakın koymuş. Yolcuya uzak koymuş. Yani bu Clio mühendisleri hani neyi düşünerek böyle bir şey yaptılar cidden hiçbir anlam veremedim. Ama mesela i20'de öyle bir sorun yok. Bir de i20'nin bana göğsü biraz çok yukarıda geldi. Yani ben mesela alçakta oturmayı severim ama i20'nin göğsü göğüsten dolayı aslında i20 biraz daha geniş duruyor, biliyor musunuz? Çünkü göğüs çok yukarıda ve geniş olduğu için arabayı daha fazla geniş gibi gösteriyor mesela. i20'nin aynen şimdi anladım. Mesela i20'nin o şeyi var. O avantajı vardı. Clio biraz daha çünkü göğsü böyle şoföre daha dönük yapayım. Hani biraz daha sürüş arabası gibi tarzına takıldığı için şey olmuş Clio'da. Ne derler ona? Clio'da biraz daha basıktı yani arabanın içi. Hani böyle çok basık. Yani o kadar da basık değil ama hani çok mesela i20'den Clio'ya geçiyorsan o basıklığı hissediyorsun diyeyim. O şekilde. Yani görüş açısı olarak i20 okey. Bakın. Clio biraz daha görüş açısı olarak bana yetersiz geldi. Bilmiyorum neden öyle geldi. Ya da ben böyle hani çok eski arabalara alıştığım için eski arabalarda hani böyle çok açıklık yer var. O yüzden ondan dolayı da bana biraz daha şey gelmiş olabilir. Kapalı gelmiş olabilir. Hava bugün ne güzel ya. Ya video çekeceğim günden cidden hava çok güzel oluyor. Araba da biraz pis. Maşallah bizimkiler arabayı, aile arabası olunca böyle oluyor. Yani kullanıyorlar ama araba yıkanmıyor. Böyle pis pis bırakılıyor. Çok sevdiğim bir şey de değil. Yani bu şekilde Clio maceramız. Neyse abi şimdi biraz yolun tadını çıkartalım. Arkamızdan bir tane A-Line Center geliyor. Bakayım. Şöyle biraz şunun peşine takılalım mı? Hadi. Selektör atmak istemiyorum sana. Hadi yürü. Sağ ol canım. Ama ya şu hareketi yapanlar var ya, neyse abi. Yani sağa geçeceksen abi biraz daha hızlı geçmen lazım. Ben senin tamponuna kadar dayanmışım, bekliyorum sollama yapmanı. Ya biraz gazına bassana usta. Sakın ha, kedi. Bak köpek getiririm yanına. Kötü bir espriden sonra artık. Abi bu yol çok hoşuma gidiyor. Bu yola girmemin bugün bir sebebi var arkadaşlar. Bugün arabanın çok güzel bir Reels videosu çekeceğim. Çok güzel bir manzara var çünkü bu yolda. Arabanın çok güzel bir Reels videosu çekeceğim için bu yola girdim. Normalde gelmeyecektim bu taraflara. Mesela Clio'da mesela şu makası çok kolay atabiliyorsunuz. Burada da atar mıyız? Atarız be.
Yol şişti usta. Oraya da girecektim ama yol çok şişti. Hadi Corolla. Ya Audi'cim bak, ben 1.4 atmosferiyim, yürüyemiyorum. Şu an önüne kırmayı çok isterdim 1.0 TC'm olsaydı ama hani sen de neden yürümüyorsun onu anlamadım yani. Neyse ışıklara geldim. Basmayayım da. Zaten o da kırmızı yanıyormuş. Fren. Evet, karşınızda Sultanköy manzarası. Tipo. Abi Tipo'nun içindeki adamlar öyle ne güzel öyle giyinmişler öyle. Tipo'nun inşallah frenleri tutar da bize vurmaz. Bak işte Toyota'nın yaptığına bak. Lan Toyota. Oğlum bizim frenlerimiz o kadar iyi değil yani. Bak işte. Şu an abi adam arabayı stop ettirdi muhtemelen. Niye öyle bir şey oldu oğlum? Atmosferi bir de mesela atmosferik bir arabayı ailenizle kullanıyorsanız hani yolda diyelim performans gerekti, işte sollamaya çıktın. Biraz devir yükselince abi yanınızdakiler şey diyor ya yavaş git falan filan. Ama turbolu arabada mesela öyle bir derdiniz yok. Yani bir de bu kısmı var yani. Yani turbolu araba bence konfor üzerine yapılmış bir araba. Atmosferik arabalar sorunsuzluk üzerine yapılmış arabalar. Bu kadar net abi bunun için. Turbolu araba zevk verir usta. Ama tabii maliyetleri de yüksek olur. Ford bu neymiş? Kuga mı? Evet. Bunlar da güzel arabalar. Kuga. Tam aile arabası. Alacaksın bu arabayı. Ailenle Ege'ye tatile gideceksin. Ya da Karadeniz'e. Karadeniz'in yaylalarına da güzel turlar. Torklu makineler. Önümüzde bir tane Connect. Mesela şu an 5. viteste ben bu arabayı dip gaz yapsam bu araba burada toplamaz abi. Ne yapıyorum? Gaz yemesin diye sakin sakin çıkıyorum mesela 2500 devir. Biraz hafif gazı açayım da 2500 devirde yürütelim makineyi. Dayı sağ mı gireceğiz?
Şöyle sağdan devam edelim. Gene geldik Ereğli'ye. Burası Marmara Denizi. Ben buradan bir döneyim abi. Çok ileriye gitmeme zaten benim gerek yok şu an. Şu kilometrede yapmış olmaya. Gezinti yapıyoruz. Hafta sonu gezintisi. Hazır vizeleri falan da bitti. Bu arada uzun yolda çok güzel bir saatlik video çektim. O videonun biraz editi uzun sürecek galiba. Kesecek biçecek yerleri var ama çok uykusuzdum. Şunu da söyleyeyim abi, uykusuz cidden yola çıkmayın. Bakın ben uzun yola çıktığımda uykusuzluk kaza yapıyordum. Yani hiç kimseye tavsiye etmiyorum. Birkaç defa İzmit'in oralarda bariyerlere girip çıkıyordum yani. Size öyle söyleyeyim. O yüzden uzun yola gidiyorsanız abi mümkünse bir gün önceden, iki gün önceden, yani bir gün önceden uykunuzu iyi alın. Çalışıyorsanız işte çalışmamaya çalışın ya da işten çıktıktan sonra uyuyup o şekilde yolunuza devam edin. Bunlar önemli. Çünkü uzun yolda böyle şey oluyor. Ya diyorsun ki uykum yok gibi. Golf öyle bir peşimden geliyorsun ki yani. Ha, bana yeşil yanıyormuş. Tamam. Yani şey gibi oluyorsunuz. Hani uykunuz yok gibi oluyor, tamam mı? Mesela 2 saat uyudunuz. Uykunuz var diyelim uzun yola çıkmadan önce. 2 saat uyudun abi. Uykun yok gibi oluyor. Yola çıkıyorsun ya. Hafif sıcak, kaloriferin de sıcakta falan açılıysa tamam abi. Gittin ya. Net gittin. Ben de İzmit'in orada öyle oldu mesela. O tam İzmit Körfez virajlarını döndüm. Devam ediyorum. Abi bir uykum geldi, bir uykum geldi. Ya park edecek bir yer de yok. Park etsem arabanın içinde zaten uyuyamıyorum. Bende de öyle bir sıkıntı var. Neyse devam edeyim dedim. Devam ettim. Bir baktım sol şeritteydim. Bariyerlere doğru gidiyorum abi. Clio ile dedim. Hemen sağ falan yaptım böyle. Yani çok tehlikeli arkadaşlar. Bakıldığı zaman gerek yok yani. Riske etmeye hiç gerek yok abi. Ver otele parasını. Git otelinde kal. Yani kaza yapıp ölmektense, sakat kalmaktansa. Yani git abi otelde kal, değil mi? Yani o bana iyi bir ders oldu mesela. O yüzden uzun yola çıkıyorsanız uyku önemli abi. Kaç kilometre gittiğinin önemi yok usta. Bak benim için 80 kilometre ve üstü uzun yoldur usta. Diyeceksin ki ya 80 kilometrede yol mu? Abi benim için öyledir. Yani adam akıllı dinleneceksin, orada öyle çıkacaksın. Bir de araban çok konforlu bir araba değilse, mesela bu araba konforsuz bir araba. Yani şükür seni bir yerden bir yere kadar getirip götürür ama çok konforlu bir araba değildir. Bu tarz arabalar seni, mesela bu araba beni 50. kilometreden sonra yormaya başlıyor.
Ben mesela bu arabayla Bilecik'e de gittim. O Berçeste denilen bir yer vardır. Tekirdağ tarafından Bilecik'e gittim mesela. Berçeste'nin oradan sonrası yol bitmiyor. Çok yorgun. Neden abi? Arabanın süspansiyon yapısı olsun, motorunun güçsüzlüğü olsun. Bunların hepsi sizi yoran faktörler. Bu yüzden dinlenerek gitmekte fayda var. Yani bugün herkesin işte 700 bin liranın üzerindeki arabalara binecek kadar bütçesi olmayabilir. Yani düşük bütçelerle de uzun yol yapabilirsiniz. Sıkıntı yok bu konuda. Ağzım kurudu, konuşamıyorum. Yani düşük bütçeli bu tarz arabalarla uzun yol yapacaksanız uzun yolunuzu dinlenerek yapın. Rica edeceğim. Hani ya işte 3 saate gireyim köyüme, 4 saat kaldı, dinlenmeyeyim. Çok yanlış. Hani bu videoyu yazın bir daha tekrarlarız uzun yol videosunda. Ama çok önemli abi. Uzun yola hele ilk defa çıkacaksanız uzun yola yanınızda sizinle beraber konuşacak, uyumayacak insan olması çok önemli. Mesela tecrübesiz bir şoförle uzun yola çıkıyorsanız, yanınızdaki kişiler için söylüyorum bunu. Mesela şoförü çok iyi gözlemleyin abi. Şoför işte şu şakak taraflarını böyle kaşıyorsa artık, hani böyle sağa sola doğru artık direksiyonu böyle tutuyorsa, dalgınlıklar başladıysa abi deyin ki arkadaşım sen arabanı çek kenarıya, işte sen biraz dinlen. Yani çünkü arkadaşlar kaza 80'le giderken bile bugün bir yere vursanız, hani bugün 80'li hızlara hız demiyoruz çoğumuz. Ben demiyorum en azından. Bir yere vursanız şu arabada cidden çok kötü sonuçlar alırsınız yani, onu size söyleyeyim. Evet arkadaşlar, burayı hatırladığınız, burası o meşhur arabanın altına vurduğumuz bölge. Neyse devam edelim. İşte onu diyorum yani 80'le giderken bile ya bir Egea'da da vursanız, bir Hyundai Accent'e de vursanız, Siyambol'de de vursanız yani gerçekten kötü arkadaşlar. Hani kaza yapmak cidden kötü. O yüzden uzun yola giderken riske etmeye gerek yok abi. Yani uykum mu geldi? Yani bırak köydekiler desin ki ya 10 saatte gelmiş, 11 saatte gelmiş. Önemli değil onların ne dedikleri. İyi şoför nedir biliyor musunuz arkadaşlar? Bakın ben de çok hani arabayı biraz hızlı kullanan arkadaşlardanım ama iyi şoför abi sağ salim evine ulaşabilen şofördür. O yüzden hani ya bu 5 saatte gelmiş, bu 4 saatte gelmiş, ben 3 saatte gideyim falan hiç gerek yok abi. Bak 8 saatte git ama aileni, kendini sağ salim oraya ulaştır. Sen o zaman iyi şoförsün usta. Kimse sen buraya 2 saatte geldin diye sana madalya takmıyor. He, ama kaza yaparsan da şunu derler yani. İşte ya zaten o kötü şofördü ya, ne bekliyorsun ki falan derler. O yüzden abi Herkes aklını başına devşirsin. Hiç hıza falan gerek yok. Bugün de deniz ayrı bir güzelmiş ya. Allah. Hava soğuk. Onu biliyorum. Hava 10 derecelerde falan. Ama deniz farklı bir soğukluğu var yani şu an havanın. Millet orada otobüs bekliyor. Bizim meşhur yer. Burayı artık ezberlediniz arkadaşlar. Herkes biliyordur burayı. Hop şöyle şuradan geçelim. Fiorino geliyor. Bir tane Fiorino da sürmek istiyorum aslında. Fiorino'nun böyle nasıl bir araba olduğunu, o 1.3 Multijet'in torkunu falan hissetmek istiyorum açıkçası. Dayı niye bakıyor öyle? Dayıcım, dayı. Abi çok güzel yerler ya. Yani şu Sultanköy tarafları falan. Bakın benim Tekirdağ'da Şarköy taraflarına doğru, bir de buralarda Sultanköy tarafları. Sonra bu Silivri'de Danamandra tarafları var. Çok hoşuma gidiyor. Bir gün Danamandra'ya da giderken video çekeceğim. Arkadaşlar çok güzel yerler. Hani size o kadar söyleyeyim. Aşırı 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 güzel yerler. Bugün buralar yoğun. Bu yok. Kimse yok aslında. Birkaç tane araba getirmişler. Şimdi şöyle temiz bir yer bulalım. Cam kırığının olmadığı. Burada çok güzel bir video çekmek istiyorum, arabanın videosu. Benim çok hoşuma gidiyor arkadaşlar. Bak önceden benim böyle araba videosu çekesi falan hiç olmazdı. Ama şimdi ya bakıyorum Reels'lerde falan adamlar arabaları temizliyorlar falan, böyle videolarını çekiyorlar. Çok hoşuma gidiyor. O yüzden şimdi bu arabanın da videosunu çekeceğiz. Şimdi videoyu durdurayım arkadaşlar. Bugünlük bu kadardı. Bu videoda i20 ve Clio'nun iyi ve kötü yönlerini biraz tartıştık. Sohbet muhabbet ettik işte. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Şöyle arabayı da şekilli çekelim usta. Hani Reels videosu ya, şekilli dursun araba. Ops.